Arkadaşlar size bugün gerçek meteor elmasıyla kurdaleli şeffaf elmasın en güzelini size paylaşacağım. Bunlar kimsenin elinde yok, olmayan şeyler, çok değerliler. Arkadaşlar bu meteorite kurdaleli meteor elmasıdır. Görüyorsunuz mu? Kurdaleli meteor elması. Kimsenin elinde olmayan ve piyasa değeri milyon dolarlar olan bir taş. Çok güzel. Bakın. Harika ya. Arkasına bakın. Yanına bakın. Sanki işlenmiş, yapılmış. İşte dış gezegenimizden gelen taşın en güzeli. Hiç çok güzel. Ve size şeffaf elmasımızı tanıtalım. Arkadaşlar, bizde yalan hile dolan yoktur. Biz gerçekleri paylaşırız. Elmas, elmas mı istediniz? Buyurun. Alın size elmasın kralı. Bak. Gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar elmasçıklar. Gerçek elmasçıklar. Bakın. Arkadaşlar gerçek yani ya, biz kimseyi kandırmıyoruz. Bulunmamıştır böyle şeyler. Bir meteorun neyse. Size bir elmas daha tanıtalım. Matatatam. Vay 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 vay. Durun. Heyecan yapmayın. Geliyor, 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 geliyor. Oh, evet. Arkadaşlar, bu gerçek sarı şeffaf elmastır. Görüyor musunuz? Gerçektir yani bu.
Bakın şurada beyaz bir izi var. Şu izi görüyorsunuz mu? O karbon izi. Oluşum esnasında kalan iz. Ama benim diyor. Yavuz Hoca, Elmas Nasıl Bulunur kanalı sahibi. Yavuz Hoca'nın elinde var böyle kayalar. Değerli madenler. Ve biz de